En doğru yaklaşım varlığımızdan farkındalığımıza geçmek. En doğru yaklaşım. Çünkü varlığımız ile referanslarımıza dayandık. Pergeli koyduğumuz yer, varlığımız, en sağlam yerimiz bizim, hissettiğim, içtiğim su, ben, kendim ve su, bunun üzerinden tanımlıyorum. Bana bu suyu yaratıp bunu içiren ne kulluk ediyorum. Bunu gökten indiren kudret. Huvellezî enzele mine's-semâi mâ. Ben ona tapıyorum, başkasına tapmam. Yavruyu anne karnında şekil ve suret veren huvellezî yusavvirukum fil erhâmi keyfe yeşâ. Dilediği gibi annelerin karnında ceninler halindeyken şekil ve su, suret veren. Kim veriyor o şekli, o sureti? Estetiğe gittiğin zaman bir dünya ölçüyor, biçiyor değil mi? Yapıyor. Yapmak zorunda. Durduk yere şekli almaz ki. E bu şekli bu haliyle aldıran kim? Bazen anne doğuruyor, ya diyor ben biraz daha şöyle güzel bir şey beklemiştim. Bu da biraz hani istediğim gibi değil. Onun bir etkisi yok onun üzerinde. Yaratan istediği gibi keyfe yaşa. Biz hep onu yaptıkları üzerinden tanıyoruz. Bize suyu indiren, bize çocukları yaratan, vakti gelince bizi öldürecek olan. وَلَكِنْ أَعْبُدُ اللّٰهَ الَّذ۪ي يَتَوَفَّاكُمْ. Onlara de ki ben sizi vefat ettiren kudrete tapıyorum. Ne diyecek adam sana? Bak ben sizi vefat ettiren, ben vefat etmeyeceğim dese diyemiyor, ölecek. Ben bu buyruğun altında değilim, öyle bir kudretin bana hükmü sökmez dese diyemeyecek. Öyle bir kudretin etkisi altında yaşıyor zaten. Ben işte ona tapıyorum. Hazreti İbrahim'in yaratanın yarattığı ayet ayet. Kur'an'da o yüzden Cenab-ı Hak bunların hepsine ayet diyor ve biz bu ayetleri algılayabiliyoruz. Ve bunlar üzerinden yaratıcımızı tanıyoruz ve ancak ona kulluk ediyoruz.